Afet ve Acil Durum Yönetim Başkanlığı'nın deprem simülasyon tırında Hatay'da vatandaşlara deprem anında ne yapılması gerektiğinin eğitimi verildi. 2021 yılının Türkiye Afet Eğitim Yılı olarak belirlenmesinin ardından afetler konusunda toplumda farkındalık oluşturmak için deprem simülasyon tırı Hatay'a geldi. Türkiye'de yaşanmış şiddetli depremlerin canlandırıldığı tırda vatandaşlar deprem konusunda teorik ve pratik eğitim aldı. Antakya'da Vali Ürgen alanında bulunan deprem simülasyon tırı Hatay'ın farklı ilçelerinde de eğitim vermeye devam edecek.
Sizi şu an simülasyon eğitim merkezimize aldık. Burada afet sırasında ne yapmamız gerektiği konusu hakkında bilgi vereceğiz. Birinci şık afet öncesi deprem çantası hazırlayacağız. Deprem çantasının fiyatı burada vardır. Bütün bilgilerimizi, belgelerimizi, yiyeceklerimizi, mevsim şartlarına göre kıyafetlerimizi afet çantası içerisine koyacağız. Daha sonra acil durum bilgi kartlarımızı hazırlayacağız. Bilgilerimizi yazacağız. TC'mizi yazacağız. Birinci derece akrabalarımızdan en az bir kişinin telefonu, adı, soyadı yazılı olacak. Afet sonrası siz binayı terk edip buluşma noktasına, toplanma bölgesine gittiğinizde orada ailenizi arayacaksınız. Birinci derece akrabanızı arayacaksınız. Şu an işte ilimiz neresi? Hatay. Hatay'da deprem oldu. Biz dışarıya çıktık. Dışarıda buluşma noktamız, toplama bölgemize toplandık. Benim yerim burasıdır. Annem babam içeride kaldı ama ben buradayım. Beni buradan alabilirsiniz. Veya ben buradayım, yerim bura diye bilgi verebilirsiniz arkadaşlar. Oluyor arkadaşlar. Çek, afet oluyor arkadaşlar. Çek, çek, tutun, tutun, tutun.